Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.